Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Geçmişten gelen birikimiyle, gelecekten aldığı ilhamıyla ve bugünün enerjisiyle yeniden doğan, külleriyle bile ışık saçmayı başaran bir moda markası var sırada. Markanın kurucu ortağı Esra Girgin bakalım neler söylemiş.
Esra Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, sizleri gördüm, daha iyi oldum. İlk olarak izleyenlerimize kendinizden bahseder misiniz Esra Hanım?
Merhabalar, ben Esra Girgin, Ferual markasının kurucu ortaklarından. Annem Feriştah Girgin'le birlikte bu markayı kurduk. Ve daha yeni bir markayız ama
Güzel bir yol kat ettiğinizi söyleyebiliriz.
evet, evet.
Kısa bir süre geçmiş olmasına rağmen, değil mi?
Evet, evet. Çünkü çok geçmişten gelen bir birikimimiz var.
Hı hı.
Dedemden babama bu şekilde ilerleyen bir süreç.
Tekstil tecrübesi var.
Hep tekstilin içindeydik, evet, kumaşların içindeydik.
Hı hı.
Çocukken hep kesim masaların üstünde koşturan bir Esra <laughs> vardı.
<laughs> Ne güzel.
Her zaman bir ucunda, hep bir şeyinde oldum yani açıkçası.
Hı hı. O günlerden bugünlere dek hep iç içeydiniz.
Evet, evet.
Peki kendi markanızı oluşturmaya nasıl karar verdiniz Esra Hanım? Anneniz Ferişte Hanım'la birlikte.
Evet, açıkçası böyle hep düşünüyorduk. Biz ihracat yapan bir firmaydık normalde. Hani başka firmalara üretim yapıyorduk.
Hı hı.
Ondan sonra bu hala devam ediyor ama biz yine anne kız olarak hep böyle içimizde tasarım bir şeyi vardı. İkimizin de temelinde. O yüzden hep böyle bir şeyler üretelim istedik kadınlar için. Bir ferual kadını yaratalım istedik. İçindeki ışığı günün her zaman diliminde kullanabilen, işte her türlü nasıl söylesem, <laughs> her mekanda, her ruh halinde farklı biz giyinmek istiyoruz.
Hı hı. Her mekana uyacak tasarımlar değil mi?
Bazen çok mutlu, bazen çok enerjik, bazen daha naif ve sade olmak istiyoruz. Biz de o yüzden skalamızı geniş tuttuk açıkçası.
Hı hı. Bir yandan giydiğimiz kıyafetler de ruh halimizi etkiliyor ama, değil mi?
Evet, kesinlikle ve açıkçası burada biraz da doğadan ilham tabii ki her marka gibi biz de etkilenerek aldık.
Hı hı.
Çünkü biz ama doğanın renklerini, cümbüşünü, enerjisini alıp kadınların içindeki o renkli dünyayla birleştirmek, harmanlamak istedik.
Hı hı.
Ve hani tasarımlarımızın hep çıkış noktası buradan oluştu.
Gerçekten rengarenk cıvıl cıvıl bir marka görüyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
Bütün ürünleriniz, tasarımlarınız çok güzel.
Çok sağ olun.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Neler tasarlıyorsunuz, markanızda neler yer alıyor? Sizlerden dinlemek istiyorum Esra Hanım.
Biz dediğim gibi geniş bir yelpazeye sahibiz. Bu ürün skalasında da geçerli. Etekler, bustiyerler, elbiseler hem daha şık hem daha günlük. Genel olarak doğal kumaşları yaz koleksiyonunda, kışın bunu yapması biraz daha zor ama yaz koleksiyonlarında mümkün olduğunca %90 oranında söyleyebilirim. Doğal kumaşlar, keten, müslin gibi. Evet, pamuk zaten.
Yakmalar olmuyor haliyle.
Evet, kesinlikle böyle tiril tiril olmasını özen gösterdik.
Hı hı.
Ve yerel kumaşlardan, Ege bölgesinin çevresinde bulunan yerel üreticilerden de kumaş almayı, onları da desteklemeyi
İhmal etmiyorsunuz.
etmemeye çalıştık, evet, <laughs> diyebiliriz.
Harikasınız. Biraz tasarım ve ardından gelen üretim sürecini sizlerden dinlemek istiyorum. Eminim her aşamada titizlikle ilgileniyorsunuzdur. Bu süreçleri ilerletiyorsunuzdur.
Evet, kesinlikle. Biz tasarıma başlamadan önce şunu her zaman düşünüyoruz. Sadece tek başına tasarım yeterli değil. Bunu gerçekleştirecek kaliteli kumaşlar, kaliteli dikiş ve en önemlisi bir kalıp sistemimizin olması gerekiyor ki üzerimizde rahat ve güzel durması gerekiyor kıyafetlerin ve içinde biz annemle kendimiz giymişçesine, kendimize tasarlar gibi inanılmaz derecede özen göstererek yapıyoruz ve hani çalışanlarımız bizim çalışanlarımız gerçekten değil, biz aile gibi olduk. Zaten çok eskiden beri gelen bir sistem aslında başka bir şeye evrildi, bir alana. İşte Feroal kadını yaratmak amacıyla diyebiliriz ve hani insanların içindeki, kadınların içindeki o ışığı yükselten, heyecanı arttıran kıyafetler tasarlamaya çalışıyoruz ve hiç emek sömürüsü yapmadan insanlara eşit ve güzel çalışma şartları sağlayarak aile sıcaklığında bir ortamda üretiyoruz ve hani bence müşterilerimiz de bunu hissediyor diye düşünüyorum.
Güzel de yorumlar, geri dönüşler alıyorsunuzdur bu sayede sanıyorum.
Evet. Evet, evet. Gerçekten kumaşlarımıza dokunduklarında kaliteyi anlayabiliyorlar ve üzerine giydiklerinde kalıpların oturması, tasarımın o naifliği, enerjisi ve renkli halini hissettiklerine inanıyoruz.
Bir yandan modanın her geçen gün değişip farklı modelleri bizlerle buluşturduğuna tanıklık ediyoruz.
Hı hı.
Sizler de bu anlamda modaya ürünlerinizi uyarlıyor musunuz? Takip ediyor musunuz modayı, trendleri?
Evet, kesinlikle modayı takip ediyoruz ama bunun bizi böyle aşırı derecede böyle kalıpların içine sokması, aşırı bu değişime biz açıkçası çok fazla ayak uydurmak yerine daha zamansız ürünler. Çünkü aşırı tüketime teşvik etmek değil, kaliteli, iyi tasarlanmış, iyi düşünülmüş, iyi dikişe sahip ürünler üretmeyi tercih ediyoruz.
Peki anneniz Feriştah Hanım'la nasıl bir iş bölümünüz var markanıza dair? Kim daha çok neyle ilgileniyor?
Evet, tabii ki şöyle, annem daha çok üretim ve tasarımın hani başında, tasarımcılarla birlikte o çalışıyor ve kendisi de tasarlıyor bu arada, koleksiyonun yarısını falan tasarladığını <laughs> söyleyebilirim.
Harika. Emeklerine sağlık, buradan da selamlarımızı iletmiş olalım kendisine.
Evet, aynen. Kendisi de çünkü çok keyif aldığı bir şey, zevkle yapıyor. Ben de daha çok dış bağlantılar, mesela markamızı daha global nasıl yapabiliriz? İşte ürünlerimizi konsiye satış noktaları var. Onlarla o tarz ilişkiler. Tasarımın bir ucunda ben de varım ama dediğim gibi esas bu konuda annem.
Bu şekilde işte web sitesi olsun, Instagram, sosyal medya, bunların düzenlemeleri, evet bende.
Düzenlemeleri size ait. İzleyenlerimize, özellikle kadınlara neler söylemek istersiniz son olarak?
Şunu söylemek isterim. Bence kadınlar günün her anında kendini içinde rahat hissedeceği, mutlu hissedeceği kıyafetleri kullanmalı ve hiçbir şekilde ruh hali neyse onu yansıtacak, bulunmak istediği ortam neyse o tarz kıyafetlere ulaşabileceği bir Ferual markası olduğunu söylemek istiyorum ve bu markayla birlikte kendi içindeki o ışığı çok daha güzel yansıtabileceğini ve iyi hissedebileceğini söyleyebilirim. Ve yani bir kadın neyse Ferual markası da ona dönüşüp onunla birlikte büyüyor. O şekilde ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum Esra Hanım, ağzınıza sağlık.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Günün her saatinde ve her yerde tercih edebileceğiniz birbirinden şık tasarımları kurucu ortak Esra Girgin'le ekranlarınıza getirdik bugün. Bakalım sıradaki konumuzda neler konuşuyor olacağız. Hep birlikte izleyelim, görelim.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.